Kitabın genelde kelime öğreniyoruz ya da çok fazla kelimeye maruz kalıyoruz ama bir türlü aklımızda kalmıyor. Benim buradaki bu videoyu hazırlamamın amacı kelimeleri hangi cümleler içinde ve ne şekilde kullanıldığını pratik şekilde uygulamalı olarak göstermek. Ben öncesinde bazı kelimeleri yazdım. Onların üzerinden şimdi gideceğiz. De administratie mesela. Wil jij de administratie doen? Şeklinde, yani doen fiiliyle kullanabiliyoruz. Yani kağıt kalem işleri gibi şeyleri yapmak ister misin? In dienst, çalışmakta, şu an hizmette demek. Alex is 10 jaar in dienst bij zijn baas. Onun patronunda diyor 10 yıldır çalışıyor. De landbouw. Tim werkt in de landbouw. Hij is daarom veel buiten. Tim diyor alanda, sahada çalışıyor. Bu yüzden çokça dışarıda. Ondanks rağmen demek. Rağmen, ondanks de regen en de kou, soğuğa ve yağmura rağmen burada inverse yapıyoruz. Ga ik wandelen. Yürüyüşe gideceğim. Ontstaan ortaya çıkmak demek. De aarde is heel lang geleden ontstaan. Dünya çok uzun zaman önce meydana geldi, oluştu. Burada ontstaan diyoruz. Şurada ont kelimesini, harfini yazdım. Het recht, hak demek. Elk kind heeft in Nederland het recht om naar school te gaan. Her çocuk Hollanda'da okula gitme hakkına sahiptir. Uiteindelijk, sonunda, nihayetinde demek. Ahmet is in Turkije geboren. Heeft een tijdje in Spanje gewoond. Ahmet Türkiye'de doğdu. Bir süre İspanya'da yaşadı. En is uiteindelijk naar Nederland verhuisd. Sonunda Hollanda'ya taşındı. Mesela burada is'le kullanılmış bu arkadaşlar, verhuisd. Buna dikkat edebiliriz. Aynı şekilde geboren da is'le kullanıldı. Yani zijn fiili. Fakat şurada baktığımızda yaşadı derken heeft gewoond şeklinde belirtildi.
Dediğim gibi daha çok kelime üzerinde çalışacağız. Cümle içerisinde kelimelere bakacağız ama bazen bu şekilde gramer noktalarına değinebiliriz. Als jij iets vraagt, kan het het je nooit weigeren. Bu reddetmek demek. Yani sen bir şey istediğinde ya da bir şey sorduğunda bunu reddedemem, bunu görmezden gelemem şeklinde bir cümle. Weigeren. Evet, bugünlük arkadaşlar 7 tane kelime üzerine çalıştık. Kelimelerin cümle içerisindeki şekillerine baktık. Herhangi bir sorunuz varsa ekleme yapabilirsiniz. Bu birinci dersimizde dinlediğiniz için teşekkür ederim.